Arkadaşlar bazen böyle her suçu karşı taraftaki arabada aramayın. Bak Zafer Hoca'nın videolarını izleyin. Ben her motosiklet sürücüsüne bunu tavsiye ediyorum. Zafer Akçay'ın, sevgili Zafer Hocamızın şeylerini, videolarını izleyin. Kaza videolarını izleyin. Yani nasıl kaza yapmış, sebebi ne? Tamam mı? Bunları tek tek öğrenirsiniz. Şimdi bazı şeyi görüyorum. Adam çıkıyor yoldan. Tamam, adam çıkmış kardeşim. Çıkmış. Yola çıkmış. Sen adamı görüyorsun çıktığını. Frene basacağına kornaya basıyorsun. Düt, bam. Oğlum niye kornaya basıyorsun? Niye kornaya basıyorsun? Frene bassana kornaya basana kadar. Ya da çarpamayacağın kadar yavaş hızla git. Çarpmayacaksın.